Sizlerle birlikte Survivor'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Öncelikle burada görmüş olduğunuz üzere yeni bir oda var. Arkadaşlar ben bu odayı sandık odası yapacağım. Ama öncelikle bugünü özel ejderha keseceğiz arkadaşlar. Ama önce şöyle bir toplanmamızı yapalım. Ayarlamalarımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi zırhımda hiçbir büyü yok. Bu ama ekipmanlarımda birazcık dolusa var. Buradan on dört tane düzü aldım. Bu şart. Şimdi ondan sonra şuradan çıkmalıyım. Burada bu neymiş? üç üç var. Alacağım arkadaşlar bunu. Ondan sonra su şart, şap şart. Suyu da aldık. Ondan sonra altın elmalar. Altın elmalar da gerekebilir. Şimdi başka altın elma veya altın elma türü var mı? Yok. Ondan sonra yemeğim bir stek var. Ondan sonra böyle birazcık blok. Blok da gerekir arkadaşlar mutlaka. Şöyle şunlara şuraya koyalım. Aa, yay. Yay olmazsa olmaz arkadaşlar. Şu okularımızı alalım. Şunları atalım. Üç bu. Üç bu. Şöyle üç tane de bundan alabilirsem tamam. Şimdi Ender Pearl'lerimi de önlem olarak alayım arkadaşlar. Bu burada kalsın. Şuradaki Ender Pearl'lerini de alalım. Tamam. Şimdi hemencecik bir yay yapalım arkadaşlar. Yayı yaptım. Şimdi şuradan güç üçümüzü de basalım. Hop tamam. Güç üçte tamam. Şu arada kalan yere de bir stek blok koyalım. Şu kılıç yerine de bunu bunu buraya falan yapabiliriz arkadaşlar. Tamamdır, gidelim. Arkadaşlar valla ben bölüm arkasında büyük bir düzenleme yapmalıyım ama neyse şöyle atalım bunu. Nereden gidiyoruz? Ulan nereden gidiyoruz? Heh, şuradan.
Buradan dümdüz gitmeliyiz arkadaşlar. Şöyle koşa koşa zıplaya zıplaya. Aa arkadaşlar ama ama almazsam olmaz. Or içeriden bir tane şey almalıyız arkadaşlar. Neydi? Kitap. Evet, kitap. Almazsak olmaz arkadaşlar. Şimdi kitap burada. Kitabı şuraya koyalım. Yol üstünde bulduğumuz şeyleri yazalım arkadaşlar. Şunu da kapat. Dümdüz basıyoruz şuradan. Bakalım arkadaşlar, güzel şeyler bulursak iyi olur. Adadan adaya Ender Pearl atacağım arkadaşlar. Şöyle şu karşıya bir Ender Pearl. Hop tamam. Burada da bir Ender gözü atalım da. Önlem. Tamam, buradan dümdüz devam. Patlama. Abi patladı. Umarım bayağı bir göz açıktır. Yoksa yanarız. Şöyle yanlış yere indik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben de end portalını ararken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şuradan geçeyim. Olan ağaçların içinden geçmeyi de hiç sevmiyorum. O yüzden bugün Elytra'yı da bulmayı planlıyorum arkadaşlar. Şöyle şu tepeye çıkıp bir Ender Pearl dağıtayım. Bakayım, evet bu yönden devam. Pat Of, iki de iki ya. Patladı ikidir. Şurayı da kır. Bir yemek yiyeyim, Ender Pearl atacağım. Attım gitti. Umarım iyi bir yere gider. Düzlük. Abi çok sıkıntı yer. Ağaçlarla dolu buralar hep arkadaşlar. Vallahi şu dağları bir aşabilsem aşılmıyor da. Her yer ağaç. Şunu kırsam çıkarım dibime herhalde. Evet. Şuradan da bir tane daha attım. Nasıl olsa entte bol bol kasarım arkadaşlar. Abi suya indim. Abi ama suya inmeseydim iyi olacaktı. Attım dümdüz. Patlama patlama, aferin. Abu neredeyse ölüyormuşuz ya. Abi göz nerede? Hah, buradaymış. Ne oldu arkadaşlar bize? Üç uçlu mızrak mı yedik? Vallahi ortalığa baksan arkadaşlar, bir dakika bir şeye bakacağım. Şuradan normal, tamam. Bir an bir şey sandım arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi gideyim. Şu end portalını bulayım ve geleyim.
Arkadaşlar şimdi ben buraya kadar geldim arkadaşlar. End portalı tam bu bloğun altında arkadaşlar. Ya da bu bloğun altında arkadaşlar. Şimdi hemen buradan şöyle işaret edelim arkadaşlar. Şimdi altı yüz kırk bir altı yüz kırk bir virgül yetmiş dokuz yetmiş dokuz virgül bir yedi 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 bir yedi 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 end. Tamamdır. Artık arkadaşlar buradan tam olarak aşağı kazalım. Zaten gece görüşümüz de var. Hiç sıkıntı olmaz. Bas dur. Umarım end portalı yakındır. Hadi. Sanırım derinlerde. Kazıyoruz. Hah, bulduk. İyi, iyi de yerdeymişiz. Şimdi işin gücün yoksa bir saat end portalını ara. Arkadaşlar ben bir keresinde end portalını araya araya deli olmuştum. Şimdi bu o kütüphane iyi denk geldik vallahi. Şimdi burada bir sandık olmalı. Evet, şurada. Hemen bunu alalım. Sonra şimdi şu yukarıya çıkacak yer nerede? Abi kılıcı illa getireceksiniz. Kır şunu. Tamam, şuradan yukarıya çıkalım da. Şimdi yukarıda şurada bir yerde bir sandık olmalı. Heh, şurada. Yani buraları ezberlemişiz artık. Hop bir şablon da şu A'yı atayım da. Şimdi buradan aşağı inip end portalını arayalım. Bu köşeden geçsek geçiyoruz zaten. Buradan düz. Bakalım end portalı nerede? Buradan aşağı kapı açık. Selamünaleyküm. Hop sandık demir. Hop şöyle demirlerini de sömürdük. Ama şu boş blokları atayım arkadaşlar. Şu da şuraya. Bu buraya. Tamam. Şimdi abi yarasa sen ne arıyorsun ya Allah için. Şöyle bir yemek yiyeyim de.
Abi bir bulamadım ben portalını. Hop şuradan atlayak. YouTuber'lar şıp diye buluyor vallahi. Tabii yüksek seviye YouTuber'lar arkadaşlar. Onlar nasıl buluyorsa. Ulan delileneceğim ha. Delirtmeyin beni. Şuradan gideyim bir de. Yok buradan da gitmiştim. Burada değil demek ki. Şuradan yukarı. E tamam. Şu kapıdan direkt. Bu kapıdan çıkar. Şuradan direkt bir de. Abi nerede bu? Şuraya bir ender gözü atacağım arkadaşlar. Bir de dışarıdan bakalım. Şimdi nerede olabilir bu end portalı? Şuradan bir dalak arkadaşlar. Şöyle direkt buradan. Şöyle blokları da koydum. Buradan aşağı. Ama şuradaki blokları da atam arkadaşlar. Şuradan iki tane bu. Tamam. Siz orada iyi iyi geçinin. Şuradan. Abi deli olacağım. Nerede be bu end portalı? Gıcık oldum. Yok aşağı inmeyeceğim. Alt katta değil belli. O iki elmas ve iki tane de ender pearl. İyi. Abi ama şu end portalını bir verin. Vallahi bulamazsam izleyiciye geçeceğim arkadaşlar. Çünkü deli oluyorum ben bu end portalını ararken. Bir yemek yiyeyim de. Buradan çıkmadı. Şuraya gitsem. Aldı iniyor. Yok. Hiç istemez. Bir de buradan bakayım ne diyeceğim. Arkadaşlar vallahi son çare izleyiciye geçeceğiz. Şuradan izleyici. Yoksa arkadaşlar beni affedin ama bulamıyorum. Neredeydi bu end portalı? Yok derlerse delilenirim. Şimdi şurada sandık vardı. Aşağı filan. Sandık. Portal falan. Hadi nerede be? Ama arkadaşlar cidden Survivor'da bulamadım. İzleyicide bilene bulamıyorum. End portalını bildiğimiz gizlemişler. Nerede bu end portalı?
Şöyle bir yukarılara gidelim. Bakalım burada da değil. Şurada hiç değil. Ha. Abi yani tam tersi yöne koymuşlar be. Sanki ben buralardan geçmişim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şuraya gerek. Çünkü delilendim. Abi en sevmediğim mob Silverfish. Neredesin ulan? Şuradan bir yerden geldiğini gördüm ama. Neyse abi bir de burada o kadar rekit bilene varmış. Şimdi arkadaşlar ender gözlerimizi dizelim. Şuradan dizdik. Şöyle tamam. Şu iki taneyi de şuraya atalım. Şunları şuraya. Altın elma buraya. Şu şuraya, şu şuraya, bu buraya. Şöyle envanter düzenimizi de yaptık. Ya Allah gidip deyip gidek arkadaşlar. Umarım kapalı bölgede spanlar. Açık bölge. Ve hemen ben şu gece görüşünü kaldırayım arkadaşlar. Şimdi şuradan Affected Apo, şurada neydi adı? Ciler. Heh. Ciler. Tamam. Abi ama ben senin başlatacağın alana böyle berbat alanda da başlatılmaz. Şuradan çıkar hemen. Keşke dışarıya yatak koysaydım. Şöyle hemen kulelere çıkalım arkadaşlar. Şu kuleden başlayalım. Şöyle bayağı yüksekmiş bu. Buradan diğerlerinin hepsini okularız zaten arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bana ses de gelmiyor. Vallahi sessiz sessiz oynuyorum. Size nasıl ses geliyor bilmiyorum. Şöyle. Abi gelemedik mi be? Endermenlere bakmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü çok sıkıntı yaratıyorlar. Ay. Ender Dragon etrafta dolanıyor. Umarım bana bela açmaz. Geldi mi sayılır. Şöyle son bir blok. Şuraya iki blok ve patlat.
Ejder geliyor gibi. Hop tamam. Diğerlerini de patlatacağım. Gelmiyorsun değil mi bana? Gelirsen döverim. Şunu patlattım. Şuraya da sıktım mı? Hop tamam. İyi nişancıyımdır. Şöyle şuraya da sıkabilirsem. Sıktım mı patlamadı. Yine patlamadı. Neyse şu altları vuralım. Şöyle patlattım. Ejder nerede ona da bakmak lazım. Tamam, o ortada takıla dursun arkadaşlar. Şöyle şunu da patlatalım. Ejder. Abi öldük. Abi arkadaşlar ben hemen oraya dönmeliyim. Cidden ben hemen oraya dönmeliyim. Dönüp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben ende geri döndüm. Ejderhanın aynı pususuna düşmeyeceğim. Abi yine öldüm, yine öldüm. Gıcık olacağım. Arkadaşlar en sonunda geldim buraya ve ejderhayı keseceğim. En sonunda ben bunları siz siz patlattım. Bu ejderhayı da şimdi birlikte kesiyoruz. Şöyle ben ortasına vuruyorum arkadaşlar ejderhanın. Bence ortadan daha fazla hasar alıyor. Şöyle hemen vurdur. Şimdi de yay ok. Hop. Güç üç var ya. Tutturamadı keşke. Abi bu bir vurursa bize arkadaşlar yanarız. Hop vurdum. Baltayla vuracağım sana, baltayla. Hop. Üç uçlu mızrağım olsaydı üç uçlu mızrakla vuracaktım arkadaşlar. Üç uçlu mızrak daha fazla vuruyor. Şöyle vur gitsin. Öl. Neredeyse öldürdük. Çok az kaldı. Şöyle vurur muyum? Tutmuyor arkadaşlar. Tutmuyor. Hop. Vurdum mu yakında. Tut. Abi tam inerken vurduğumdan yemedi. İndin. Hadi inersin. İndin. Az kaldı. Hadi indin sayılır. İndin sayılır. Hadi bir daha bekleyemiyorum pi kullanmana. Hadi. Ulan vuramıyorum. Zıpla vur. Zıpla vur. Zıpla vur. Vuramadım. Şöyle koydum mu yakındı. Koydum mu yakındı. Ama o da bana koyacak. O bana koyamıyor. Ben ona koyuyorum. Ve abi ve sonu da ama önce bir enderman vardı benim. Heh, bundan bahsediyorum. Yürü git. Şuraya bir su koyayım da.
Ulan Enderman vuruyor. Yürü. Bir gitmedi şu Enderman'de. İki tane bir de. Yürü. Bir de sizle mi uğraşacağım? Heh, biri gitti. Sen de orada durmasana gel. Abi öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Bir de olmaz, bir de olmaz, bir de olmaz. Şöyle şu yukarıya blok. Tamamdır. Vurursam, vurursam bitti. Vurursam bitti. Hadi tamam. Tamam ya, indirdim. Ay ölüyordum arkadaşlar. Şimdi şuradaki suyu alacağım da. Abi ne vuruyor öyle bana? Şuraya bir ender pearl at. Abi delileneceğim. Arkadaşlar ben artık dayanamıyorum. O yüzden ben buraya bir tane ender portalı açacağım. Yoksa deli olacağım arkadaşlar. İkide bir ende gitmekten. Şimdi end. Gel bakayım sen. Şöyle sen de gel. Arkadaşlar ben burayı açmazsam delileneceğim artık. Şurayı açayım arkadaşlar ben. Burası sandık odası olacak ama aynı zamanda portal odası da olabilir. Şöyle ve son olarak böyle. Tamam, lütfen açıl, delilenmeyeyim ben. Çünkü delilendim ben arkadaşlar artık ölmekten. Durun bir de yükseğe yapmayı deneyeyim. Şöyle kır bunları, bir de yükseğe yapayım. Şöyle yukarıya. Şöyle. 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 Ve şöyle. Dur, onu kır. Şöyle şuraya koyup getir. Şimdi şu kenarları kıralım. Umarım bu sefer olur arkadaşlar. Delilenmek istemiyorum ikide bir oraya gidip. Şöyle şunları koy. Bunları koy. Bunları koy. Ve şunları da koy. Yok, yemedi. Mecbur yine gideceğiz arkadaşlar. Yine delileneceğiz. Çünkü arkadaşlar cidden delilendim artık. Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben ende sonunda döndüm. Ejderha yok istemez. Enderman düşmanı istemez. Şöyle vurayım. Bir tane bak, bir tane bir tane tamam. Vurduk, indirdik. Sonunda arkadaşlar, çünkü artık sıkılmıştım. Şöyle hemen bir yol yapacağım.
Şöyle yolumuzu yapalım. Ve şu meşalelerden birini alayım. Ama X P'lerimi de alayım arkadaşlar. Ama arkadaşlar cidden hiç beklediğim gibi bir V S olmadı. Çok delilendim. Yani çok sinirlendim. Şöyle X P'lerimizi toplayalım. Şöyle elli sekiz. Şuradan elli sekiz, elli dokuz, altmış bir, altmış iki. Şurada da var biraz. O nasıl gitti oraya? Şurada da biraz X P var. altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, altmış sekiz tamamdır. Şimdi o yumurtayı alalım. Bas bir tane. Nerede yumurta? Yumurta nerede? <clears throat> Arkadaşlar yumurta nerede? Bir yere ışınlandı ama ve lakin nereye ışınlandı? Biraz yukarıya çıkayım bakayım. Şöyle inşallah şeye, evet düşündüğüm yere gitmiş. Dünyaya gitmiş. Üf, neyse arkadaşlar, inek umarım benim doğacağım yerde doğar. Atla. Umarım benimle aynı yerdedir. Bakayım. Arkadaşlar deli olursun. Aa, tamam tamam. Buraya gelmiş. İyi. Ben doğum yerimi buraya çekmişim iyi ki arkadaşlar, yoksa delilenecektik. Oh neyse yırttık arkadaşlar. Bir an gelmedi diye korktum. Cidden korktum ama. Oh. Neyse arkadaşlar, böyle delilendiğimiz bir videodan sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.